Hayatta kalacağız. İlk olarak ağaç toplayarak, bu arada yanardağ orada. Bilmiyorsanız öyle. Kazayım şu ağacı. Arkadaşlar öbürkü kanalım kapanacak. O yüzden bu kanalda devam etmek zorundayım. Belki kapanmayabilir ama siz o kanala abone olmaktan çıkmayın. Bu kanalda abone olun. Öbürkü kanalım Pro Gamer Erdem. Ab- arkadaşlar abone olun, like atın, videoyu beğenin, yorum atın. Hepsini beraber yapın. Yoksa şu domuzu öldürürüm. Birazdan yanardağı göstereceğim zaten. İlk gün hayatta kalayım. Neyse atmayayım ya, belki lazım olur. Hmm. Çalışma masası sekiz çubuk. Bir kazma yapayım. Ondan sonra taş kazayım. otuz bir tane taş kazayım bırakacağım. otuz bir oldu, tamam, otuz bir oldu arkadaşlar. otuz bir oldu. Artık kazma sen sonsuza kadar burada kalacaksın. Taş malzemelere geçelim bir.
Tamam. Tena iki tane. Aha sahil ne güzel. İki tane biraz yemek toplayayım. Aha bir koyun orada. Onu öldüreceğim şimdi. Hak. Tek attım. Hak. Hak. Nereye kaçtı o inek? Bir önce koyun bulmam lazım. Ya bak orada da bir tane var. Ama o koyuna gerek yok. Çünkü adada bir tane çiçek var. O da zor. Bundan bir sürü bulursam yani üç tane. Sonun burada da bir koyun. İki koyun var. Yatak yapayım. Yaptım. Birazdan uyurum. İnek. Issız adada daha yanardağ gibi olmasın da ıssız adada artık bir seri, yeni bir seri Minecraft'ta. Issız adada yedi gün ya da yüz gün hayatta kalma. Ya da bir seri boyu bilmiyorum. Öl. Öl inekler. Ölün. Siz yaşamayı hak ediyorsunuz ama ben istemiyorum yaşamayı. Sen de öl. Gel. Gel patlayacağını, patlamana izin veriyorum gel. Hiç pişman değilim edit yapmak. Bu kanalımın ilk uzun videosu. Diğer kanalımda elli sekiz aboneyim. Maalesef dediğim gibi o kanalım kapanacak. Hmm. Kardeşimle bağlanırsak ona da yatak yapacak kadar yün bulurum belki. Hatta bulmuşum bile. Neredeyse.
Ben bu odada çiçek olmaz sanıyordum ama bayağı çiçek gördüm şu ana kadar. Siz de abone olun. Deniz de bayağı harika gözüküyor arkadaşlar. Baksanıza. Resmen bir elle bir insan yapmış gibi. Ne güzel değil mi? Dur bekle, size de yanardağı göstereyim arkadaşlar. İnşallah birden gaza gelip yanardağa atlamam. Salaklık yaparım. Şu toprak yok mu? on tane varmış. Girelim. Yani çabuk çıkayım yanardağa. Çabuk atlam. Şöyle gelmiş miyim? Aha. İşte yanardağ. Gördünüz işte, ben aşağı iniyorum. Allah, şimdi dayanamayıp atlayacağım. Adanın bol topraklı yerlerine gidip oraya evle yapacağım. Ya da seriyi orada başlatacağım. Yani serinin geçecek şehri oldu, köyü orada olacak. Arkadaşlar yorumlara yorumlarda bu şehre isim bulun. O ne? Aha bak burası, bu bölge iyi. Bu bölge iyi. Evet, bu bölge iyi. Adanın bolluk kısmı. De, şurada doğduk ama boş verin siz. Bu bölge iyi. Tam buraya ev yaparım. Seriyi burada devam ettiririz. Odun topluyorum arkadaşlar ev yapmak için. Küçük bir ev yapacağım. Minecraft başlangıç evi olacak evim. Topraktan yapmayı düşünmüyorum. İnşallah topraktan yapmam. Gaza gelip. Oha lan, bu ağaçlar niye bu kadar kısa lan? Bu yanardağ da ne kadar şeymiş. Kötüymüş. Ağaçlar çok az.
Kesinlikle hiçbir kanaldan çalmadım bu seriyi, bakın. Hiçbir kanaldan çalmadım. Yani o kanaldan o kanaldan bakıp çekmek aklıma gelmedi. Böyle şeyler düşünmeyin arkadaşlar. Siz oturup izlemeye devam edin beni. Öbürkü kanalım kurtarabilirim bir şans. Belki öbürkü kanalımı, onu kurtaramazsam buna devam edeceğim. Ben ben YouTube'u güncellemedim ki. Niye öyle oldu ki? Ben on üç yaş ve üstüyüm ya. Evet, ben on üç yaş ve üstüyüm. on beş yaşındayım. Yok, on üç, on üç yaşındayım ben. Bu yüzden kanalımın kapanmaması lazım ama. Ay, neyse boş verin. Buraya yapacağım evimi. Maden, maden de yok bu haritada. Var mıdır ya? Bu haritanın sevdiğim yana ağaçlar, şu normal ağaçlar ve bazıları vardır. Çok fazla odunu vardır. Toplaması çok zordur. Öyle değil. Bu derenin kenarına da yapabilirim aslında. Ha, şuraları birazcık kassam. Şuralar bak. Aslında mantıklı. Dere zaten bir blokluk. Bir ahtapot var içinde. Yanarada. Yananada. Tamam. Buranın ismini buldum. Yananada. Hayatta kalma adası. Aslında bak burası daha iyi gibi. Burayı da buraya yapabilirim arkadaşlar. Kesinlikle buraya yapacağım. Fikrimi değiştirdim. Gel tavuk gel. Seni de besleyeceğim. Daha fazla yok, bok ye. Daha fazla yok. Yok yok git.
İstesem bu kadar şey bulamam ha. Tohum. Ben bir seri söylüyorum. O seride çok fazla tarlalarla ilgileniyordum. Kuzenimle ben. Çünkü yemek sıkıntımız vardı. Tam buraya kuracağım arkadaşlar evimi. Kararımı verdim. Hey o ne? Tamam. Tamam. bir, iki, üç, dört, beş. Güzel. Burası iyi. bir, iki, üç. Ben burada iyi yüzerim ha. Keşke gerçek hayatta da evim denizin kenarında olsa. Ama öyle değil maalesef. Şöyle, şöyle bir böyle ilerleyen böyle bir köprü yaparım. Serinin ilerleyen kısımlarında topraktan bir köprü. Kurulun bence siz bir. La bacca nota kripta. Dur lan aslında. Acaba az odunu kullanıp çok mu cam koysam evime? Aslında fena değil fikir. Tamam, öyle yapmaya karar verdim. Öyle yapacağım evime. Az odun kullanacağım. Çok fazla cam koyacağım. Aa, yanlış yaptım yine. Ben bir daha az odun kullanacağım diyordum. bir, iki, üç, dört, beş. üç, dört.
beş. Oh be. Kalk al yatağı da. PewDiePie. Huhu. Drink, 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 drink. Böyle full cam. Güzel olmaz mı? Bence olur. Arka çıkış da yapmayı düşünüyorum. Yapayım mı arkadaşlar? Bence yapayım. Arka çıkış fena olmaz. Tamam. Bir kürek yapayım. Yeri kullanırken de bayağı blok harcayacağım. O sinir bozucu işte. Neyse tüm etrafı göreceğim sonuçta. Güzel değil. Arkadaşlar ben video dışı bayağı bir odun topladım. Zaten videoda uzun oldu birazcık. Bakın cık. Biraz cık. altmış dört artı üç. Güzel. altmış dörtün kaç tanesini kullandım ben? dokuz tane kaldı. altmış dörtte dokuz çıkarsa elli beş tane kullanmışım. on üç çarpı dört eşittir kırk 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 çarpı elli iki oluyor. Hmm.
Neyse kalanlarını da şu bloktan yaparız. Şu iki tane bloğu boş harcadım bile. Tralalelo trala la la la. Dur lan, aslında tavanı full bununla kapatabilirim. Neden? Çünkü bu, bununla kapatırken buraları da kapatmıştım. O yüzden beyazlar tam yetecek. Artabilir bile. Evet, arttı. on yedi tane arttı. Güzel. Bir kapı yapabilirim sonra artık. Neyse, arkam kumsal canım. Kum sıkıntısı çekeceğimi düşünmüyorum. Arkam kumsal. iki, üç, dört, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, otuz, otuz bir, otuz iki. otuz iki tane yeter. on altı bir dersen. Odun. Odun da gerek kalmayacak aslında. Hakikaten oduna gerek kalmıyor. Tra la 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 tra la la tra la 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 la. Bombardero crocodero. Ra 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 ra. Liri li la li la orka li la orka la ballerina ballerina. Ah, tung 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 sahur sakata sahur udin din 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 nina orka li la orka la ballerina ballerina ballerina. Oha, video yirmi dakika olmuş. Uğraşacağıma gidip şöyle yapsam. Bir tane daha güzel. on altı buraya. on yedi buraya, diğerine de on sekiz koyduğuma göre. kırk üç mü? Fazla toplamışım ben. Ben on sekiz tanesini buraya koyayım. yirmi iki ise bu kadarını alsam üç tane ekleyeyim. Evet, böyle iyi. Boneka ambala la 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 bu.
İnce cam yapayım. Daha fazla camım olsun. Yetemiyor. Babam da mı camcıydı be? Babam da mı mimar, mimardı be? Of şu eve bak. Bombardero krokodero. Ponga bunga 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 bunga. La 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 la. Bombardero. İnşallah yanlış bir yere koymam. Tra la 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 tra la la. Hayır. Yetmeyecek gibi camlar. Ya da yetecek. Bilmiyorum yeter mi yetmez mi, hiçbir fikrim yok. Desem yalan olmaz. Aa, bu da yanlış koydum. Heh. Kesin yetecek he.
Pencere hayattır diyen bir insan. Adı Emirhan C T N. Ana. Yetti la. Tamam. Senin yerine de bunu koyarsam. Artık mini minnak bir evim var. Kafamı koyabileceğim. Güzel bir evim var. Hem de fazla camı var. Ama tek sorun evin ışığı yok. Neyse bunu buraya koyayım. Çok korkuyorum. Hadi la. Hadi hadi hadi. Yat. Tamam sonunda. Yeter. Düzelteyim. Yani düzelteyim derken blok toplayacağım. Ondan sonra dedim ya şurada köprü yapacağım diye. İlerlemek için küçük bir köprü, ince iki blokla bir köprü yapacağım. Şurada kırılana kadar toplayacağım. Toprak. Kırıldı bile. Oha. Git oyna. Annem sadece otuz dakika oynayabilirsin dediğinde ben bir bölüm bitiriyorum ben.
Hmm. İki üçlük olsa fena olmaz. Tahtadan yapabilirdim. Öyle lüks olurdu. Ama niye tahtadan yapmadım arkadaşlar? Çünkü ne gerek var? Artı bir ne yetti. Keşke buradaki bloğu yanlışlıkla kırmasaymışım. Al şunu da. Bu video fazla mı uzadı ya? Şöyle bir, iki, üç. Bir sonraki bölümde arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde büyük ihtimalle yanardağa çıkıp onun ucuna köprü çekmeyi düşünüyorum. Ee, kendine, kendinize iyi bakın. Görüşürüz.